Merhaba Ayaz Müzik takipçileri, ben Murat. Duyduğunuz üzere Bağışla Sevdiğim Hakkı Seversen adlı türküyü kısa sap bağlama üzerinde paylaşacağız. Her zamanki gibi notamızı açıklama bölümüne link olarak yerleştirdik. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi türkümüz biraz uzun, bir sayfalık bir türkü. Hızlı bir şekilde giriş yapalım. Fazla vakit kaybetmeyelim. Şimdi birinci portemiz saz bölümü arkadaşlar. İki ölçü. Si, do, re, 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 si, do, re, mi, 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 do, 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 si, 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 la, la, sol, la, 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 la. Evet, tekniğine gelelim şimdi arkadaşlar. Tek tek ilerleyeceğiz. Si, do, re, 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 si, do, re, mi, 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 do, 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 si, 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 la, la, sol, la, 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 la. Tekrar si, do, re, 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 si, do, re, mi, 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 do, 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 si, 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 la, la, sol, la, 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 la. Burası gayet basit, güzel geliyor. Fazla oyalanmak istemiyorum burada. İki sefer çünkü röpriz yaptım. Evet, okuma bölümüne giriyoruz şimdi. Buralar biraz kritik, iyi dinleyelim. Es, fa, sol, la, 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 sol, fa, sol. Burada 32'lik mızraplarımız da olacak. Sol, la, la, sol, sol, fa, fa, mi. Buralar 16-8, 16-8 kalıplar halinde gidiyor. Aksak türkü biraz, yani böyle hep topal topal gidecek. Dikkat edeceğiz. Şimdi bir es veriyor. Es, fa, sol, la, la, 1, 1, 3, 3. Burada diyez 3 kullanarak girelim fa'yı. Es, fa, sol, la, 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 la. İki kez yaptım. Hiç la'dan kaldırmıyorum. La dedikten sonra 1 ve 3. parmağıma burada çok fazlasıyla görev düşecek. Sol, fa, sol. 32'lik mızrap için aynı anda sol ve fa'yı kapatıyorum. Aşağı yukarı aşağıyla sol, fa, sol 32'lik alıyorum. Yani toparlayalım. Acele etmeyelim. Türkü güzel, değerli bir türkü. O yüzden böyle tane tane çıksın. Es, fa, sol, la, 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 sol, fa, sol. Burasına dikkat edelim. Sonra arkadaşlar yine birinci parmakla sol, la, la, sol, sol, fa, fa, mi. Parmak sayılarına dikkat. 1, 3, 3, 1, 1, 1, 1, 1. Parmak sayılarını da zaten not altında geçtim. Toparlayalım bu portemizi.
Şimdi Es, fa, sol, la, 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 la. Dikkat. Sol, fa, sol, sol, la, la, sol, sol, fa, fa, mi dedik. Şimdi devam ediyoruz. Bir porte daha gidelim. Mi, re, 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 do, si, do. Burada da yine 32'lik var. Si, do, re, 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 si, do, re, mi, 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 do, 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 si, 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 la, la, sol, la, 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 la. Tanıdınız değil mi bu son iki ölçüyü arkadaşlar? Yukarıda yaptığınızın aynısı. Evet. Şimdi yeni bölüm. Mi, re, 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 do, si, do. Burada do, si, do derken birinci parmakla si, üçüncü parmakla do da alabiliriz. İkinci parmakla si, dördüncü parmakla do da alabiliriz. 32'lik mızrap çalışmalarımız vardı kanal içerisinde. İzlemeyenler varsa onları da izlemesini tavsiye ederim. Bu 32'likleri rahat alabilmesi için. Yani re, do, si, do 2 4 ile de olur. Re, do, si, do 1 3 ile de olur. Yeter ki zamanında alın. Mi, re, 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 do, si, do, si, do, re, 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 si, do, re, mi, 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 do, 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 si, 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 la, la, sol, la. Reprise. Mi, re, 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 do, si, do, si, do, re, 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 si, do, re, mi, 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 do, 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 si, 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 la, la, sol, la, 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 la. Bir çırpıda toparlayalım mı arkadaşlar? Şu anda 4,5, 3,5 porte geldik pardon. Ben hemen güzelce bir toparlayayım. Röprizlere falan dikkat ederek. Si, do, re, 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 si, do, re, mi, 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 do, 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 si, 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 la, la, sol, la, la, la. Röpriz. Si, do, re, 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 si, do, re, mi, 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 do, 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 si, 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 la, la, sol, la, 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 la. Dikkat. Es. Fa, sol, la, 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 sol, fa, sol, sol, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, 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 do, si, do, si, do, re, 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 si, do, re, mi, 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 do, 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 si, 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 la, la, sol, la, la, la. Burası röprizli. Mi, re, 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 do, si, do, si, do, re, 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 si, do, re, mi, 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 do, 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 si, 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 la, la, sol, la.
Evet, yarısına geldik bile. Şimdi devam edelim. Bir bölüm daha okuyayım ben. Fa, sol, fa, fa, mi, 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 sol, fa, fa, mi, mi, re, fa, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, do, si, do, do, si, do, si, si, do, la, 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 la. Evet. Şimdi alalım bakalım nasılmış teknik. Fa, sol, fa, fa, mi, mi. Burada diyezden vazgeçmiyoruz. Yine diyez 3. Fa, sol, fa, fa, mi, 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 sol, fa, fa, mi, mi, re, fa, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, do, si, do, do, si, si, do, la, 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 la. Tekrar alayım. Fa, sol, fa, fa, mi, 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 sol, fa, fa, mi, mi, re, fa, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, do, si, do, do, si, si, do, la, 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 la. Son bir bölümüm daha kaldı. Sonra komplesini birleştireceğim. Es, do, re, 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 do, do. Okuyayım bir, daha sağlıklı olur. Es, do, re, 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 do, do, re, mi, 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 re, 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 do, do, si, si, re, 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 do, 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 si, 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 la, la, si, do, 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 si, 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 la, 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 la. Evet, son bölümü yapalım bakalım. Do, re, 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 do, do, re, mi, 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 re, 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 do, do, si, si, re, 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 do, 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 si, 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 la, la, si, do, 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 si, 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 la, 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 la. Yine röpriz var burada. Es, do, re, re, re deyip dönecek. Şimdi ben vakit kaybetmeden türkünün komplesini çalayım arkadaşlar. Çok zor değil, gözünüz korkmasın. Si, do, re, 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 si, do, re, mi, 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 do, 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 si, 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 la, la, sol, la, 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 la. Röpriz. Si, do, re, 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 si, do, re, mi, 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 do, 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 si, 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 la, la, sol, la. Evet, dikkat edelim buraya. Es, fa, sol, la, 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 sol, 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 la, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, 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 do, si, do, si, do, re, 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 si, do, re, mi, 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 do, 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 si, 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 la, la, sol, la. Röpriz var.
Mi, re, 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 do, si, do, si, do, re, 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 si, do, re, mi, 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 do, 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 si, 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 la, la, sol, la. Devam ediyor. Fa, sol, fa, fa, mi, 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 sol, fa, fa, mi, mi, re, fa, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, do, si, do, do, si, si, do, la, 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 do, re, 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 do, do, re, mi, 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 re, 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 do, do, si, si, re, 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 do, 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 si, si, la, la, si, do, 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 si, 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 la, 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 la. Röpriz var son bölüme. Do, re, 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 do, do, re, mi, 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 re, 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 do, do, si, si, re, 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 do, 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 si, si, la, la, si, do, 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 si, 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 la, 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 la. Neşet Ertaş babayı da <laughs> Bozkır'ın tezenesini de yad etmiş olduk. Bütün saygılar, bütün selamlar, bütün teşekkürler ona gelsin. Ben her zaman için söylüyorum. Eğer biz buradaysak, biz bu işten ekmek yiyorsak bu büyük üstadların sayesindedir. Sizler de unutmayın kesinlikle arkadaşlar. Evet, biraz uzun bir türkü oldu ama güzel bir türkü. Neşet Baba'dan bir türkü daha paylaşacağız arkadaşlar. Bundan sonra belki devamı da gelir inşallah. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Tekrardan görüşmek dileğiyle.